Ölüme hazırlık. Allah Teala şöyle buyurmuştur. Allah katında din İslam'dır. Ali İmran Suresi 19. ayeti kerimeden. İslam'ın yani İslam kelimesinin hakikati istislamdır. Teslim olmak ve teslimiyettir. Önce İslam'ı, İslam dinini kabul edin, sonra da istislamı, teslimiyeti nefslerinizde gerçekleştirin. Dışınızı İslam ile, içinizi de teslimiyetle temizleyin. Kendinizi Rabbinize teslim edin. Onun tedbirine ve takdirine razı olun. Bırakın hakkınızda onun takdiri hüküm versin. Kaderin getirdiği her şeyi makbul karşılayın. Rabbiniz sizi sizden daha iyi bilir. Müdebbir, her şeyi idare ve takdir eden ve hakim, hüküm ve hikmet sahibi olarak ondan razı olun. Onun emirlerini de yasaklarını da kabul eliyle karşılayın. Onun dinini bütün kalbinizle karşılayın. Kendinize o dini şiar ve örtü edinin. Ölüm gelmeden önce hayatınızı ganimet bilin. Emellerinizi kısaltın. Çünkü felah bulan kimse ancak emelini kısaltmak suretiyle felah bulmuştur. Dünyaya karşı hırsınızı azaltın. Haris olmasanız bile kısmetleriniz size gelecektir. Bu dünyadan nasiplerinizi elde etmeden ayrılmayacaksınız. Yazık sana, hevesi kov, ölümün elinden kurtuluş yok. Nereye gidersen git, nereye dönersen dön, o senin önünde ve etrafında. Kıyametten kurtulamazsın. Ölüm günün senin hakkında özel bir kıyamettir. Kıyamet günü de hem senin için hem de senin dışındakiler için genel bir kıyamettir. İlk kıyamet ikinci kıyameti getirir. O zaman ölüm meleğini görürsün. Sana güler yüzle, mütebessim bir çehreyle gelir. Yanındakiler de öyledir. Sana selam verirler. Tıpkı enbiyanın, şühedanın ve salihlerin ruhlarını aldığı gibi senin ruhunu da yumuşaklıkla alır. Kıyamet gününün senin hakkında hayırlı geçeceğini müjdeler. İlk gün ikinci günü getirir. Eğer hayır görürsen hayırdır, şer görürsen şerdir. Ey cemaat! Ölmeden önce nefslerinizden ve iradelerinizden ölün. Ölümü çokça zikredin ve gelmeden önce ona hazırlanın. Ölmeden önce ölürseniz ölüm size kolaylaşır. Ona karşı ne bir ağırlık olur ne de bir endişe. Ölüm ve kıyamet günü mutlaka gelecektir.
Akıllı olun. Ben sizde ne kalp görüyorum ne de kalplerinizde bir marifet. Yazık sana. Zahitlik iddiasında bulunuyorsun, zahitlerin elbisesini giyiniyorsun ama zenginlerin ve yöneticilerin kapısına gidiyorsun. Nefsine dönüyorsun ve dünyayı talep ediyorsun. Onda olanı istiyorsun. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin bir çukurun etrafında dolanan kimse oraya düşebilir buyruğunu işitmedin mi? Dünyayla meşgul olmak Allah yoluna düşmüş kimselerin yolunu keser bitirir. Onları büyüler, akıllarını başlarından alır. Bu genel bir kaidedir. Allah'ın dilediği müstesnadır. Çok az kimse vardır ki Allah Teala onların kalplerine ve işlerine sahip çıkar. Onları halvetlerinde ve celvetlerinde muhafaza eder. Kudret eliyle onların yiyeceklerini, içeceklerini ve giyeceklerini tertemiz eder. Sufiler, Hazreti Resul sallallahu aleyhi ve sellemin getirdiğiyle amel etmişlerdir. Böylece Hazreti Resul sallallahu aleyhi ve sellem onlardan razı olmuş, onlara sahip çıkmış ve onları sevmiştir. Ev almadan önce komşu al, yola girmeden önce yoldaş edin. Bu komşu ancak Allah Teala'ya yakınlıktır, marifetullah'tır, imandır, ona tevekkül etmektir, onun vaadine bağlanmaktır. Sufilerin kalpleri işe vakıf olduklarından dolayı onlar dünyadan da ahiretten de uzaklaşmışlardır. Sufiler daima alçak gönüllü ve mütevazı davranırlar. Bu davranışı hiç elden bırakmazlar. Bunu da sırf Allah rızası için yaparlar. Mümin elindekini çıkarmak ve isar etmek, yani ihtiyacı olmasına rağmen elindekini başka birisine infak etmek için didinir durur. Çünkü o ihtiyaç anında onu bulacağını bilir, vera sahibidir ve bulduğu her şeyi tertemiz yapmaktan geri durmaz. Aslını ve teferruatını bildiği bir şey bulmak için o her şeyi terk eder. Babasından ve annesinden kendisine miras olarak kalan elindeki her şeyi çıkarmak için çalışır. Belki onlar bu malı vera yoluyla kazanmamışlardır diyerek elindeki mirası fakirlere ve düşkünlere dağıtır. Allah'ım bize doğru yolu ilham et. Sevdiğin ve razı olduğun ameli işlemeye bizi muvaffak kıl. Bize dünyada da ahirette de güzellik ver ve cehennem azabından bizi koru. Amin.